Tanzim etmeye çalıştık. Çünkü Erdoğan'ın 2023 manifestosu diye açıklayacağı şeyleri gerçekten sizler gibi, milletimiz gibi biz de bekliyorduk. Ama gördük ki kongrede genel hava, oraya katılan arkadaşlarımızdan da edindiğimiz izlenim şu: Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu kongresi tüzük gereği yapılmış bir kongre olarak cereyan etti. Heyecanı olmayan, umutsuzların bir araya geldiği bir kongre olmuş. Kongreyle ilgili başka söyleyeceklerim de var ama ilk etapta ruhu olmayan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidardayken yaptığı son kongre olarak tarihe geçecektir. İktidarda yaptığı son kongredir bu. Erdoğan konuşmalarına bakınca şunu gördüm. Sanki 19 yıldır yöneten, Türkiye yöneten onlar değil. Sayın Erdoğan değil. Yani başka birisi yönetirken bugün Erdoğan bu geçmişle alakalı bütün söylediklerini unutmuş, yaptıklarını unutmuş. Yeniden ülkeyi yönetmeye çalışan bir siyasetçi gibi konuşuyordu. Sanki ülkede hiç tek adam sistemi yaşanmamış. Sanki dolar 8.40'lara dayanmamış. Sanki çöpten ekmek toplayan, akşam pazarında artanları eve götüren hiç yokmuş gibi gerçeklere değinmeden Sayın Erdoğan masal anlattı millete. Sadece bir masal anlattı. Bunu kongrede yaptığı açıklamalarda çok net bir şekilde gördük. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor biliyor musunuz? Son birkaç gündür piyasada yaşanan dalgalanmalar Türkiye ekonomisinin temellerini, gerçek dinamiklerini, taşıdığı potansiyeli ve yarınını kesinlikle yansıtmıyor. Milli servetimiz olan evlerindeki döviz ve altını çeşitli finans araçlarına yatırarak ekonomiye ve üretime kazandırmalarını istiyorum diyor. Milletimize bunu söylüyor. Ülkemize yatırım yapan uluslararası yatırımcılar ise Türkiye'nin gücüne ve potansiyeline güvenmeleri çağrısında bulunuyor. Vatandaşlarımızdan milli servetimiz olan evlerindeki döviz ve altını çeşitli finans araçlarına yatırarak ekonomiye ve üretime kazandırmalarını istiyorum. Şimdi gözleri milletin yastık altındaki birikimlerinde bunların, onu gördüm. Utanmasalar vallahi kefen paralarınızı getirin diyecekler. Bugüne kadar Sayın Erdoğan ne zaman yastık altındaki döviz ve altını bozdurun dediyse Cumhurbaşkanı'nı dinleyen herkes zarar etti. Dikkat edin, daha önce de böyle bir takım teklifleri olmuştu. Bugünkü kongrede de Sayın Erdoğan yastık altındaki döviz ve altını bozdurun diyerek 30 Haziran'a kadar da süre verdi. Size de ilginç gelmiş olabilir. 30 Haziran deyince bir erken seçim mi var Sayın Erdoğan? Niye 30 Haziran?
Türk milleti bu saatten sonra bunlara günahını vermez. Emin olun. Sünnette takılan altını bile bunlara vermez artık. O iş bitti. Güven bitti çünkü. Millet kendine bir çözüm beklerken milletin yarın için ayırdığı parasına bile bunlar göz koydular. Yastık altındaki paralara göz diktiler. Türk milleti yine şanslıydı. Ben bu kongrede Sayın Erdoğan'ın bir de IBAN vermesini bekledim. Bir IBAN da yakışırdı bu kongreye. Baktınız ekonomik söylemleriyle ilgili EYT'liye bir şey yok hakikaten. 3600 ek gösterge bekleyenlere yok. İşsize iş yok. Fukaraya ekmek yok. Sadece ve sadece gözünü dikmiş yastık altındaki altınları getirindir. Onları bir getirin hele. Niye? Bizim damat 128 milyar dolara harcadı ya. Yerine koyalım, onun için bir daha bir operasyon daha çekelim. Onu istiyor.